Kazıklar dizilmişti, şimdi de surlar yıkılıyor Gamze. Gıybetname'ye hoş geldiniz. Bugün tahtların titrediği, kehanetlerin gerçekleştiği, gökten top inen bir bölümle karşınızdayız. Hazırsanız başlıyoruz.
Yıl 1453. Surların gölgesinde bir Bizans askeri dua ediyor. Bir Osmanlı yeniçerisi tekbir getiriyor. Ve tam orada 21 yaşında bir delikanlı. Ya ben İstanbul'u alırım ya o beni diyor. Bu genç kim?
FSM?
Aç açılımını.
FSM?
Abla Fatih Sultan Mehmet ya.
<laughs>
Ama biz bugünkü bölümde onu sadece fethiyle değil, çocukluğu, zekası, gıybeti ve entrikasıyla da konuşacağız. Hazır olun, dedikodu kazanı bu kez İstanbul'un ortasında kaynıyor.
Şehzade Mehmet 1432 yılında Edirne'de doğdu. Babası 2. Murat, annesi Hüma Hatun. Veliaht ama öyle pamuklara sarılmış bir prens değil. Çocukken o kadar yaramazmış ki hocası Molla Gürani onu adam etmek için neredeyse topuzla dolaşıyormuş.
Fatih'in ilk eğitimleri savaş taktiğiyle başlamadı. Dayak yememekle başladı. Hocalar bu çocuk ya deha olacak ya bela diyormuş. Spoiler, ikisi de oldu.
Sonra ne oldu? 12 yaşında çocukken tahta çıkarıldı. Evet, daha sesi değişmemişken tahta çıktı. Babası biraz tatil yapayım deyip Manisa'ya çekildi. Ama Haçlılar bunu fırsat bilip saldırıya geçince Küçük Mehmet ne yaptı biliyor musun?
Ne yapmış?
Babasına mektup gönderdi. Aynen şöyle diyordu. Eğer padişah sensen gel ordunun başına. Yok ben padişahsam emrediyorum. Gel. Tüm zamanların en genç ve en karizmatik resti.
Ve işe de yaradı. İkinci Murat döndü, Haçlıları yendi. Mehmet bir süreliğine tekrar Manisa'ya çıraklığa gönderildi.
Ne çıraklığı, adam imparator olmuş zaten.
Ama o sırada Mehmet ne yaptı? Kitap okudu, harita inceledi, toplar çizdi. İstanbul hayalini büyüttü.
1451'de tekrar tahta geçtiğinde Mehmet artık hazırdı. Ve hedef çok netti. Konstantiniye'yi fethetmek. Yani bugünkü İstanbul. Hani şu Boğaz'da gevrek yediğimiz, selfie çektiğimiz yer.
Yani İzmirliliğini göstererek gevrek demen gerçekten çok tatlı.
Ama gevrektir.
İlk iş olarak ne yaptı? Rumeli Hisarı'nı inşa ettirdi. Öyle bir yere kurdurdu ki Boğaz'dan geçen gemi izinsiz geçtim derse bom, top atışıyla dibe gönderiliyordu.
Yetmedi, toplar döktürdü. Şahi topları. Rivayet o ki o topların sesi kilometrelerce öteden duyuluyordu. Mehmet bir yandan askeri teknolojiyle uğraşıyor, öte yandan casus gönderip Bizans'ın içini didik didik ediyordu.
Ve kuşatma başladı. Nisan 1453. Surlar kalın, Haliç zincirli. Mehmet düşünüyor, taşınıyor. Ve sonra tarihi hareket geliyor. Gemileri karadan yürütmek. Şanımız yürüsün be. Bir gece yarısı Dolmabahçe'den kızaklara yerleştirilen Osmanlı gemileri sırtlarda, halatlarla, yağlarla Haliç'e indiriliyor.
Düşünsene, Bizanslı askerler sabah uyanıyor, pencereyi açıyor. Buraya gemi ne ara geldi? Şok ve panik.
Osmanlı psikolojik savaşı bile surlardan önce kazanmıştı.
29 Mayıs sabahı geldiğinde Mehmet'in söylediği söz artık slogan. Ya ben İstanbul'u alırım ya o beni. Ve aldı. Surlar delindi. Ulubatlı Hasan sancakla birlikte surlara çıktı. Kimine göre gerçek, kimine göre efsane ama o sahne her kitapta var.
Şehir düşerken Fatih atının üstünde giriyor. İlk iş ne yapıyor?
Ayasofya'ya girdi.
Aynen öyle. Harap halini görünce gözleri doluyor, diz çöküp dua ediyor ve Farsça bir beyit okuyor. Örümcek Kisra'nın penceresinde perde tutuyor, Baykuş Efrasiyab'ın sarayında nöbet tutuyor. Yani zaman herkesi yener kardeş.
Ayasofya'yı cami yaptı ama halka dokunulmayacak emri verdi. Çünkü Fatih sadece şehir değil, gönül de fethetti. Yağma yok, intikam yok dedi. Emir tanımayanı da infaz ettirdi. Sert ama adil.
İşte burası çok önemli. O an Fatih sadece İstanbul'u değil, çağın gidişatını değiştirdi. Ve artık adı Fatih'ti. Sadece Mehmet değil. Artık Sultan Mehmet Han el Fatih.
Buraya kadar geldiysek durun, gıybet daha yeni başlayacak. Çünkü fetihten sonra iş sadece şehri almakla bitmiyor. Sarayın içinde taht kimin olacak? Kim ayakta kalacak? Kim kazığı yiyecek? Kim yüzyıllar sonra bile anılacak? Cevaplar burada.
Fatih İstanbul'u alınca ilk ne yaptı?
Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'yı kelle aldı.
Niye dersen çünkü Halil Paşa kuşatma boyunca hep alamayız boşuna uğraşma kafasındaydı. Hatta Bizans'tan rüşvet yediği bile konuşuluyordu.
Bu sadece bir idam değil, bir mesaj. Bu devlet artık benim kurallarımla yürüyecek.
Sonra ne yaptı? Sarayın inşasına girişti. Bugünkü Topkapı Sarayı. Hem iktidarın merkezi hem entrikanın yatağı. Orayı bir tür Game of Thrones sahnesi gibi düşünebilirsin.
Bir de ünvanlara bak. Kendine sadece sultan değil, Kayseri Rum yani Roma İmparatoru da dedi. Çünkü İstanbul sadece bir şehir değil, bir medeniyetin kalbiydi.
Şimdi geliyoruz bu Fatih neden bu kadar saygı görüyor sorusunun bonus cevabına. Çünkü yalnızca fetih yapmadı, psikolojik savaşın da kralını oynadı.
Evet, mesela 1462'de karşısına çıkan düşman 3. Vlad, namı diğer.
Kazıklı Voyvoda.
Bu zat Romanya taraflarında Osmanlı esirlerini kazığa oturtarak ortamı sertleştiren bir arkadaş, biliyoruz geçen bölümümüzden.
Fatih Eflak'a girdiğinde tam 20 bin kişinin kazığa oturtulmuş cesetleriyle karşılaştı. Tarihte bu olaya Kazıklı Orman deniyor. Yani bildiğin insanlardan oluşan bir korku ormanı.
Ama Fatih ne yaptı? Korkmadı. İlerlemesini sürdürdü. Vlad kaçtı. Yerine onun daha yumuşak huylu kardeşi Radu'yu getirdi.
Şimdi sen bu adamı sadece komutan zannediyorsan çok şey kaçırıyorsun. Çünkü Fatih'in bir tarafı da Rönesans prensi gibiydi. 7-8 dil biliyordu.
Aynı anda Homeros okuyor, İlyada çevirip antik Yunan mitolojisini araştırıyor. Sonra dönüp Batlamyus'un haritalarıyla dünya düzenine kafa yoruyor. Bir yandan Avni mahlasıyla şiirler yazıyor. Diğer yandan İtalyan ressam Bellini'ye poz verip portresini çizdiriyor.
Hatta Bellini'nin çizdiği tabloda 3 taç figürü var. Biri Bizans, biri Sırbistan, biri Trabzon için. Ben imparatorlukları devirdim mesajı yani.
Peki bu kadar güzel şeyin gölgesinde hiç mi karanlık yok? Var, hem de en kanlı Fatih tahta geçtiği gün kardeşi Ahmet'i boğdurtarak Osmanlı'da kardeş katli geleneğini başlatan kişi oldu.
Gerekçesi net, nizam-ı alem için. Yani devletin selameti için. Kardeşini ortadan kaldırmak caizdir. Bu anlayışı daha sonra yazdırdığı Kanunname-i Ali Osman'a bile geçirdi.
Kısacası eğer benim oğlum da padişah olursa o da kardeşini boğsun dedi. Hem tarih yazdı hem kural koydu. Tahta çıkanlar için bu bir tür kanlı startup paketi oldu.
Şimdi sıkı dur. Fatih Hristiyan Ortodoks Patriği Gennadios'u bizzat seçip göreve getiriyor ve onunla dini münazaralar yapıyor.
Efsaneler ne diyor? Fatih Hristiyan mı olacaktı? Papa 2. Pius bile mektup yazıyor. Hristiyan olursan seni Avrupa kralı yaparız.
Tabii Fatih hiçbir zaman dinini bırakmadı ama bambaşka bir kafadaydı. Ben din değişmem ama her dini öğrenirim. Herkesle konuşurum diyordu. Yani hem açık fikirli hem de güçlü bir politikacıydı.
Ve geldik finale. 1481 baharında Fatih bir sefere çıkıyor. Hedef belirsiz. Kimine göre İtalya, kimine göre Mısır ama Gebze yakınlarında hastalanıyor. Karın ağrısı, ateş, halsizlik derken vefat etti.
Ve hemen arkasından tahmin edersin ki dedikodu kazanı kaynıyor. Fatih zehirlendi mi? Fail olarak kimler var biliyor musun? Sarayın başhekimi Hekim Yakup, oğlu Beyazıt, hatta Papa'nın ajanları.
Gerçek mi bilmiyoruz ama halk o kadar inanmış ki Hekim Yakup'u bile linç etmişler.
Fatih'in ölümünden sonra Beyazıt ve Cem arasında taht kavgası başladı. Beyazıt kazandı, Cem kaçtı. Ve sonra Avrupa'da bir esir şehzade dizisi başladı.
Cem Rodos şövalyelerine sığındı, sonra Fransa, sonra Vatikan. Herkes bu çocuğu Osmanlı'ya karşı koz olarak kullanalım dedi. Cem Sultan Avrupa'da saray saray dolaştı ama tahtı değil mezarı buldu.
Fatih Sultan Mehmet 49 yaşında gitti ama bıraktığı iz hala silinmedi. O bir çağı kapatmadı, başka bir çağın kapısını araladı.
Askerdi, şairdi, sanat hamisiydi, siyasetçiydi, stratejisti. Yani komple bir karakterdi. Hakkında hala yazılır, çizilir, konuşulur.
Ve biz Gıybetname'de onun sadece kahramanlıklarını değil, insani yönlerini, ikilemlerini, acımasız kararlarını ve sonsuz merakını da anlattık.
Çünkü bizce tarih sadece büyük zaferlerden değil, küçük detaylardan da oluşur. Ve Fatih'in hayatı bu detaylarla dopdolu bir efsane.
Çağ açtı, gıybet de açtı. Gerçi saygımızdan çok gıybet yapamadık ama <laughs> Gıybetname'den bu haftalık bu kadar. Haftaya hangi tarihi karakterin kulaklarını çınlatacağız? Beklemede kal.
Ve unutma, bazı şehirler fethedilir, bazı hikayeler asla kapanmaz.